Bu delikten mi gireceğiz abi?
He. Şu delikten Baki.
Madencileri geçtim yemin ederim.
Ah lambası patlattın ha.
Aha patladı.
Gel çıktı.
Benden
İnşallah.
Şimdi burada kaç tane kuşumuz var abi?
Bunu götür de biraz daha.
yirmi sekiz tane kuş var orada.
Götür de biraz daha. Baki kuşların hepsi AYGÜN TEKİN, ben Murat Canlı. Başka yok.
İki tane hariç. Beyaz takka perçemler var. Onlar hariç.
Onlar kimin abi?
Onlar rahmetli bizim Fazlı diye bir arkadaşımız vardı.
Evet.
Onun kuşlarıydı. Ben de emanet yıllardır rahmetli oldu. İkisi de erkek.
Anladım.
Diğer kuşların hepsi
Bura değil mi?
bura abi yirmi sekiz.
Bura hep zaten yeni yaşını almış var
Daha
Ha yeni daha
burada.
kanat kuyruk değiştiriyor bunlar.
tüy
Tüy düzenler. Uçuramadı yeni.
Evet.
çizenler. Ben uçuran bu sene de kestim kestim bıraktım hiç.
Anladım. Tamam abi, burayı gördük. Burayı zaten ne kadar gösterirsek gösterelim. Orada yayında göründüğü gibi çıkmayacak. Abi şurayı da görün. Biraz zor bir yerdeyiz.
Çatı arasında nasıl buldun yolu? <laughs> Zor bir yerdeyiz ya.
Evet, tanıtımı dışarıda yapacağız. Kuşları şu, ya buradan aldığımızı sırf göstermek için. Çünkü devasa kuşlar çıkacak buradan arkadaşlar.
Evet baba hep bunlar.
Gerçekten söylüyorum size. Uçuruculara öncelik vereceğim bu kuşlar için. Çünkü bu kuşlar uçurucuya geçmesi bizim için daha iyi abi.
Abi, abi inanır mısınız var ya. Şey, canlı yayında değil mi?
Evet abi.
Arkadaşlar selamünaleyküm diyeyim ilk önce. Yaşar abim bizim değerli bir abimiz. Ee, bizim derneğimiz var Sincan'da. AYGÜN TEKİN, Necati Kopar ve Yaşar Çetinkaya diye. Üçümüz ortağız zaten. Yaşar abimin Allah canını sağ etsin.
Amin.
Havada ne görürse <laughs> bunu ben götürüyorum diye alıp götürüyor. Kimse ne AYGÜN abi eline vuruyor ne ben eline vuruyorum. Alıp götürüyor. Bu da çoğaltıyor işte. Hevesli ama uçuramıyor. Vakti yok. Kendisi memur. E, devlet dairesinde. Vakti olmuyor. Uçuramıyor.
Evet abi.
Ama uçurucu arkadaşlar bunu uçururlarsa, hizmet ederse bizim beslediğimiz birebir kuşlarımız. Zaten Yusuf Türklerin kuşu, Necati Kopar'ın kuşu.
Burası şimdi abi işin gerçeği abartmadan söyleyeceğim. Burası direkt şampiyon serisi.
Tabii tabii aynen aynen.
Yani bura öpöz şampiyon serisi.
Vallahi şu gökbenek bak şu gökbeneklerim, şu gökbenekler falan bizim uçurduğumuz kuşlar bak hepsi.
Evet.
Aynı kuşlar. Ha biraz renklerini değiştiriyor.
Evet. Yaşar abi. Bu ne emek ya?
Seviyor.
Buraya şimdi senden hariç tek kuşçu ben mi girdim?
Sen girdin.
<laughs> Kimse girmedi diye.
Başka kimse girmedi.
Yok daha girmedi. Kopar daha girmedi.
<laughs> Ben bile ben bile bile o vallahi
Ben bile şaşırdım var, ilk defa görüyorum yani.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bura, bunların ekelerini de size çekmeye çalışacağım.
burayı diyor yeni yapmış diyor.
Çünkü diğer balkonda ekeleri buradan durduralım bence. Buradan geçmesi biraz zor çünkü. Orada devam edeceğim.
Bunlar bol dumanlar erkek.
Sen erkekleri bir ver, dişileri bir ver bana abi. Sana zahmet. Bunların ikisi de erkek mi?
Erkek.
Tamam.
Hiç yerden kalkmadılar. Bir tane
Bak kuş değiştirmişler zaten. Eke olmuşlar baksana. Tam tam şeyi tam kıvam baş
Eyvallah. Evet evet. Tam uçma
Yani bu kuşlar
baş kanatlarına gelmiş.
kıvamına gelmiş.
Baş kanatlarına tam uçma kıvamına gelmiş baksana.
yani kuşlar da mesafe, atım, gezim hepsi sistemli kuşlar arkadaşlar.
Tabii canım. Vallahi hep seyretti aldı benim kapımdan da. AYGÜN abimin kapısından hep seyretti aldı. İyilerini. Biz bunu gömü, gömücü olduğu için buraya gönderiyoruz yani.
Harbi gömmüş abi bu ya.
Şey olmuyor yani. Zeval gelmiyor başına. Lazım olduğu zaman geri alıyoruz buradan. Kandırıyoruz.
Arkadaşlar yani o kadar detaycı ki dedi ki istersen dedi anne babaları şu, yavruları bu olarak göster dedi bize.
Tabii tabii evet.
Ama şimdi öyle bir sistem yok. Gene ben anne babaları orada göstereceğim yani.
gökbenekli.
Bak bunlar hepsi şey baba.
Evet.
Bunlar baba gökbenekler bozdumanlı kirlilerden çıkma, ben sana söyleyeyim.
Kanat kuyruğu değiştirmiş tertemizler bak. Bozma kirlileri evet.
Hep bozdumanlı kirlilerden yani.
Tabii bozma kirli.
Dumanlı takla. Deminki gök, gök benekli takalının yavrusu.
Orada gösterdiği vardı.
Aynalı, ayna, e, ayna çıkmış baksana güzel ayna.
Bunlar on beş kuyruk, on dört kuyruk oluyor genellikle bunlar. on altı kuyruk, on sekiz kuyruk.
Dikkat kafanı neyim vurma Yaşar abi.
Bunlar mesela bunlar takallan anne, anneleri falan kardeşleri bende var. Mesela anne orada uçtu, çok iyi orada aynı.
Bozkirli. Uçtu abi daha hiç.
Yaşar bunlar bozduman kiliden mi çıktı? Bir tarafı bozduman kirli bu bozkirlerin.
Tabii canım o dişilerin orada hepsi şeye boz dumanlı erkek vuruyorsun, boz dumanlı duman şey veriyor ya, boz dumanlı veriyorlar.
Boz. Eh, aynen. O boz, bozduman kirliye bozdumanlıya vurunca bozdumanlıya çevirdi değil mi?
Ha, boz dumanlı veriyorlar.
Evet. Anne tarafları bozduman kirli hepsi bunların. Orada ek, ek tabi ekeler, ekelerini gösteririz he.
Bunlara garanti vereceksin işte abi. Garanti arıyorlar ya. Ha işte garanti abi.
Ekeler orada anne.
Aa garantisiz arkadaşlar.
Evet.
Bunlar garanti abi. Öpöz kendi kuşlarımız beyler.
Aynen öyle. Yaşar katmaz içine kuş. Bak ne dedi? Bir çift dedi beyaz takla perçem var dedi. Sizin kuşlarla alakası yok dedi bizim kuşlarla.
Söyler canım adam belli bir şey.
Tabii hayvanlar, hayvanlar çok sağlıklı, çok güzel.
Karanlık biraz kuşları gösteremiyoruz ama.
Sağlıklı, çok güzel baksana tüylerini falan değiştirmişler.
İyi bakmış maşallah abi.
Çok güzeller hayvanlar baksana.
Biri boz kuyruk, biri düz. Hani ben kardeş kardeş veriyorum da.
Tamam ben de dişi erkek ayırıyorum zaten.
Şu.
Hmm. Nereden verirken çapraz vererek de gökbenekle boz veririz mesela. O şekilde gitsin kardeş kardeş gibi. Suyu takladan çıkartamazlar falan.
Evet evet. Aynen. Veri, verirken, verirken de eşlemeli ver ki.
Kuşlar da zaten takla bol.
Dişili erkekli.
Aha orada gökbenekli gösterdim ya, güzel bir gökbenekli ayağında makam vardı.
Evet.
Bak onların yavrusu muhtemelen perçeminden bildim hemen.
Bu da senin şu Kırıkkale kupasını uçurduğumuz şeyin.
He, Kırıkkale kupasına uçtum kapıdan gelen kırk beş tane yapan.
Kapıda.
Onların kardeşleri.
Bunların kardeşleri kardeşleri. Kardeşlerin yavruları yani.
Ne kardeşlerin yavruları. Aynen.
Çalışkan bak bunlar.
Çalışkan bunlar acayip hedef şey var.
Tabii tabii kırk beş tane. Kupada kırk beş tane yaptı zaten.
Tele çarp, tele çarpmasa da o iyi güzel bir derece yapardı yani.
Evet. Oluyor ya. Şanssızlık. Sen kardeş kardeşimi ayarlamaya çalışıyorsun Yaşar abi. Öyle mi tutmaya çalışıyorsun? <laughs> Kardeş kardeşimi tutmaya çalışıyorsun.
Bu beyazları ayaklarında boncuk var ayrı, birinde şey var. Ee, senin uçurduğun beyazın birebir kardeşleri.
Ee, bak bu beyazlardan uçtu çok güzel. Aygün abi de uçmuştu beyazlardan, çok güzeldi.
Acayip mesafe var bu kuşlarda, çok güzel.
Acayip mesafe evet.
Bir metre, iki metre kadar çöküyor yere, acayip metrajlar mesafe var bu kuşlardan. Hani bana sözüm var daha bunlardan?
Lan ne olacak? Bir daha bir daha bir yoda alttan bir daha alırız. Yaşar abim, Yaşar abim damızlıkçı.
Bana yerine kadar iki senedir söz verdi.
Çoğaltır o. Bak çatıların ortamı kümes yapmış.
Ben de şimdi ben bendeki beyazlara kırayım ben dedim. Boz dumanlı kirlilerden çıkan beyazlar var.
Yok aslında herkesin böyle gömeler olması lazım biliyor musun abi?
Tabii tabii. Burası sağlam baba, biz göndeririz.
Ben e, Necati Kopar e, ve şeyden başka alırım üç beş yavru, bunlara götürürüm veririm.
Kafamız, kafamız rahat ediyor.
Kopar.
Evet. Ha bak bunlar o Kırıkkale'ye uçanların kardeşleri bak.
Yine aynen.
Gördün mü? Aynısı bak. Açık kirli.
Bu İlker abi de uçtu. Pektaş verdiğiniz vardı ya orada uçan.
Hmm. Aynen.
Kardeş telefon.
Ver abi.
Görüyor musun?
Yok, çekimde sıkıntı yok.
Sakin ol, yorma kendini. Yavaş yavaş acele etme.
Oyuna dönen yavrular işte.
Dumanlı değil mi? Büyük büyük kuş da.
Bu erkek de valla iyi oynadı, iyi oynadı o kuş.
Oyuna özellikle.
Güzel oynadı.
Arkadaşlar şimdi yavrular alıyoruz ama kuşların gerçek sahipleri konuşuyor arkada.
Tabii tabii.
Hani bildiklerini konuşuyorlar yani, ben size söyleyeyim, bilmediklerini konuşmuyorlar.
Biz de abi diğer bize, biz her kapıya gitmeyiz abi. Her kapıya gidip de bizim kuş deme şansımız yok. Ee, yüzümüz kara çıkar, ayıp olur.
Kesinlikle.
Yaşar abi bizim her türlü ortağımız, kuş ortağımız, iş ortağımız, her şeyimiz var.
Şu deminki verdiğim boz dumanlar var ya, onların dişileri bunlar.
Tamam abi.
Aynı e, şey kardeşleri.
Bu boz dumanların hepsi bir tarafı boz dumanlı kirli. Dumanlıya vurduğun zaman
Dumanlı erkeğe gö babası orada gösterir.
dumanlıya vurduğun zaman boz dumanlıya çevirdiler yavruları.
Orada gösteririm bana.
Anladım abi.
E, boz duman kirli, boz duman kirli yapsak bunlar boz duman kirli çıkacaktı ama dumanlıya vurduğun için rengini boz dumanlıya açtı.
Anladım.
Anneler orada gösterirsin boz duman kirli.
Atım istiyorlarsa bu dumanlıları falan uçuracaklar abi.
Tabii tabii aynen bunlar at, atım.
Atım, atımlık seviye bunlar.
Atma, gezme, sistem var abi kuşlarda.
Evet.
Onlar hangisi abi?
Şu Arap Arap'ın yavrusu, bunun erkeğe e, dişisi sizin, erkeğe farklı.
He bu arabanın, arabanın bir tarafı bizim bir tarafı değil. Onu ben
Ama erkek erkek de iyi kuş yani. Kupalarda falan derece yaptı o kuş.
E, şeyde Ayaş'ta uçtu büyük erkek. Necdet Yıldırım'ın orada uçtu, yavrular da uçtu. Herkes bilir bunu. Seyrettiler.
Evet onlar yavaş.
Bunu
Bu da erkek abi. Bunu da bu.
Evet.
Bunun kardeşi yok mu?
yok, onun kardeşi yok.
Çekmiş bak.
Bunun bir tarafı bizim kuşlar, bir tarafı
Değil.
Farklı.
Necdet Yıldırım diyor.
anladım abi. Bu da erkek abi.
Şu kuş senin çok eskilerden anayı babayı geri sana verdim ya.
Ne?
Almancı Almancı davası.
He he he.
Onların yavruları.
Anladım.
Erkek.
Al abi.
Boz kirli bak ne güzel.
O perçem dişi.
Bu da bozdu.
Kanatları gören mi? Ne güzel kanat var.
Uzun giden dişinin yavrusu mu yoksa bu?
Hmm.
yüz metre yazdıran.
Ne onu yavrum.
Bu kuş yarım atlamaya başladı kaldı.
O dişi başını yedin ya.
İlk defa e, burada bir kuş bağlıyordum. Kestim sonra.
Bu mu?
Hiç ha, yarım. Hani bunların hiçbiri uçmadı. Sadece bu e, atmaya başladıydı.
Şu değil mi?
Evet.
Tamam abi.
Onu, onu çözebilecek misin? Makas.
Bıyıklı zaten abi, bıyıklı he.
Bıyıklı makas da.
Bıyıklı kuş.
Bu da dişi.
Bu ufak yavru bunun kardeşi mi abi? Alt yuva falan. Ufak bir yavru verdi ya beyaz az önce.
Beyaz.
Onunla beraber.
Ha, kardeşlerim bunlar.
Tamam.
O takım takım vermeye çalışıyor oradan.
Bunlar e, kirlilerin yavrusu.
Tamam. Abi bunları biz uçuruyoruz işte. Bizim o çok çalışan kirli dediğimiz sayfa var ya.
E, bir
Hı.
Onlar işte.
öncekilerini e, daha iki ay önce ne, kendisi götürdü.
Kendim götürdüm evet şu an. Ben de onlar. Kardeşlerim.
Bunlar çalışkan tayfası.
Çalışkan tabii.
Gözleri falan da baksana lan. Maşallah bakayım ya.
Bunlar acayip. Ben sana söyleyeyim acayip.
Aa bak şunu.
Bildiğin sefermatik bunlar.
Şunu var ya severmatik bunları.
Şuna baksana bir göster bakayım. Pire gibi maşallah.
Yakışıklı ya.
Pire gibi baksana.
Pire gibi.
Yavuç abi baksana.
Şu ikisi bu kuşlarla hiç alakası yok.
Tamam abi ver. İkisi de erkek.
Ama bunların ikisi de çok yani bunlardan aşağı kalan yanları yok.
Öyle mi? Olsa zaten beslemez abi.
E beslemez.
Versene de ki kötü hizmet etmez.
Koymaz koymaz buraya. Uğraşmaz.
Beslemez abi.
Yusuf şunu alsın.
Süs al sütü sütü.
Ah.
Al Yusuf.
Kanat kuyruk makası mı?
Bu ne la abi?
Beslemem lazım.
Abi koy tamam vaz, vazgeçtim ver.
<laughs> Ver ver yok. O verdiyse ver.
Yok geç tamam vazgeçtim.
Ver ver.
Al abi yok vazgeçtim. Götür koy koy.
Vazgeçti bırak. Tamam bırak vazgeçti. Ver
Abi
Baba yok.
ver.
çok büyük bir kuş kaçıyor.
Baba yok ver baba yok.
Allah.
Baba o bana dedi o, o şey yapmaz yemez bana yok baba.
Al abi. Koy.
Baş...
O kuşu ben kendime ayır dedim. Yusuf uçursun dedim ama.
Bunun kardeşleri
O yok koy abi.
Baba yok abi.
hangileri burada?
Ha?
Baba yok. O bana dediyse alacağım ben yok.
Kardeşleri.
Kardeşleri o kirli perçemler falan.
O kesin Bozma gidişin yavrusu mu?
Ha?
Bozma gidişin yavrusu mu?
Ne?
Yola kimin sen şu?
Demin eline aldın ya bu dişiyi bana vereceksin dedin ya.
He.
Bozma kirli.
Tamam abi.
Baba yok baba vereceğim.
Abi bu da nasibini bulsun abi.
Nasıl bir bozsun bırak.
Neyse hadi yapacak bir şey yok hadi.
Yaşar abi zor yorma. <laughs> Terle doğru içeride zaten.
Tamam abi.
Tamam mıyız abi?
Tamam abi bırak. Dur dur abi oradan devam edelim.
Dur dur abi. Orada anayı babayı da çekeriz. Baki.
Uçmaya gel.
Abi şimdi burası diğer teras. Arkadaşlar eşlemeler hep burada.
E, eke, ekelerin o... Abi sen o kabloyu bana bırak şunu da gel. Bak şöyle gel kardeş.
Aç üstleri.
Gel yanar bırak, yanar bırak, yanar bırak.
Tamam ben halledeceğim. Sen, sen getir.
İşim hallettim ben.
Sen getir. Abi anne babalar burada bak gökbenekliler tamam mı?
Eşlemeler hep burada değil mi?
Bak bir daha yavru büyüdü ama onlar ufak götüremezsin onlar şimdi bak çok güzel iki tane yavru büyümüş ama biraz ufak baba yukarıda gökbenek takkalı.
Evet evet doğru. Tamam.
Ayağında bizim kendi boncuğumuz var zaten.
Boncukları var hepsinin. Altı tane yukarıda uçmaya hazır.
Bu, bunlar uçmaya hazır yavrular değil mi? Bunları da vereceğiz.
Evet vereceğiz.
Bunlar
Bunlar geliyor mu şimdi bizde?
Evet.
ya.
E tamam abi o zaman bunlar da bak.
Bunlar da geliyor sana. Bunlar uçmaya hazır bak. Onlar kanadının ucunu değiştirmiş. Ekeliğe yaklaşmış.
Daha bunlar daha görsün.
Bunlar daha havayı görmemişler.
Tamam abi bunlar da bizim.
E bunlar da bizim abi. iki, dört, altı tane. Bak şöyle göstereyim ben sana kardeşim. Bura biraz şey alacaklar.
Abi şimdi dişiler erkekleri ayırmış ya zaten şurada
Gel gel
Hayır hayır.
ya.
abi şuradan bakalım gel.
Bak bunlar yavrusuna verdik tamam mı?
Dişiler.
Bak bunların yavrusu da orada. Şu duman kirliler, dum, boz dumanlıyla.
Yani diyorlar ki abi eşleşmeleri Feriştah parayla alamaz.
Tamam mı? Gör.
Doğru mu abi?
Aynen öyle. Yaşar abim biraz e, hepsini bizim kapımızdan işte dediğim gibi Necati Kopar'ın kapısından da Aygün abimin kapısından hep izleyip aldı.
Vermez vermez.
Yani dediğim gibi bizim hem iş ortağımız hem kuş ortağımız
Evet.
Aşağıda bak kirler var.
diyelim.
Koparın.
Bak altta kirlilerimiz var kardeş. O gökbenekli per, gökbenekli perçemler falan vardı ya. Bak onların anne baba bak işte yine büyüyor gökperçemli yavru.
Anladım abi.
Alttalar bak.
O sakat. Al götür.
Yok.
Ayağından sakat.
Bak Baki gel. Yaşar abi sen onu bana ver.
Al al tamam al.
Abim dişiler burada bak. Bunların anaları işte şu bozduman kirliler bak orada bizim kuşlar bak bozduman kirliler dipte.
Koparın.
İşte dediğim gibi bozduman kirli dumanlıya gelince bozdumanlıya çevirdi yavruları.
Bak bizim kuşlar gibi görüyor musun? Boz kirli takkalı. Yine kirlilerden.
Bozduman kirliler var orada.
Evet abi. Arkadaşlar bunlar yani birebir bizim kuşlar. Kırma, dökme falan değil.
Aynen öyle.
Zaten ana kapıdan çıkma kuşlar.
Hepsinin ayağında, ayağında markalar var zaten kuşların.
Abi bak ne oldu biliyor musun?
Çoğunu da çoğunu da havada yani oynarken.
Bak bir gün bir gün kuş uçuruyorum. Ya, Necati abimle Yaşar abimi çağırdım. Gelin kuş izleyin dedim. Kuş bozdumanın ikili dişi buradan mı o dişi?
Onu sana verdim ya geri.
Yok <laughs> öyle bana.
Sana yok. Erkeğini geri sana verdim. Dişisini kopara geri verdim. Dişisini de vur çıktı. Şey.
Dedi ki ben bu kuşu götürüyorum dedi.
Ne bu?
Vallahi hiçbir şey diyemedim. Ben dal götür. Kuş nasıl oynadı ama?
He.
Erkekler de burada mı?
He, hep aynı aynı kuşlar baba.
Baki bak gökbeneklerin e, bunlar anne anne baba tarafları gökbeneklerin o perçemler vardı ya. Bunlar. Yani yere biraz müsait olmadığı için gösteremiyoruz kuşları tam. O boynu dumanlı dedi. Şu değil mi abi boynu dönük dedi.
Bak çok iyi oynadı bu kuş bak. Çok iyi oynadı gerçekten.
Heh, bu kuş çok güzel oynadı. Bunu AYGÜN Tekin uçurdu kapısında. Yaşar abime hediye etti. Ben Yaşar abinin elinden aldım. Hastalandı, boynu döndü. Bendeyken boynu döndü bunun. Yaşar abiye geri verdim. Aa dedim boynu döndü diye.
İyi oynadı yani bu kuş.
Çok güzeldi bu. Şu bizim şu şu bizim en büyük kuşlarımızın e, atalarımızın belki oğludur.
Yine beyazlardan var bakın.
Bu da yaşı bayağı da var bunun.
Onun da yavrusu var mı?
Var var onun da var onun içinde yavrusu.
Verdiğin.
Verdiğim kirli, e, kirli perçem gibi şeyler var mı?
Onun yavrusu mu?
Hmm. Bak kuşlar, kuşlar, kuşlar hep şey yani.
Bak yine yukarıda var bir tane antika.
Kardeş hep gökbeneklidir bak gördün mü kuşları şey.
Hep bunlar kara kirlilerden çıkmaz. O kara kirli bozdumanlı kirli.
Dayım, dayım bir tane uzun metrajlı gökbenekli uçurdu hatırlıyorsun değil mi?
İyi hatırlıyorum.
Aynısı bak gördün mü?
Aygün abiye vurduracağım değil mi abi?
Evet abi.
Bak bozlar aynı bozlar gördün mü?
Abicim alan güne güne beslesin abi. Güzel kuşlar.
Erkekleri burası arkadaşlar. Dişileri burada, erkekleri burada.
Bunlar erkekler dişiler orada. Ayırttırdık Allah'tan da yavru almayı bıraktık.
He, dişi erkeğe ayırmış abim sağ olsun.
<laughs> Yavru almayı bıraktık.
Evet.
Abi işte emek vermiş. Görüyorsunuz ne şartlarda da emek verdiğini.
Seviyor abi Yaşar abim. Canı sağ olsun.
Emek verdiği kuşlar da bize geçti.
Yok. Şimdi şey Karacan'ın orada da uçtu.
Anne babaları vermez zaten abi.
Kırkkonaklarda da uçtu bu kuşlar.
Bende de uçtu.
Bizim orada uçtu.
Üç tanesini sen uçurdun. Direkt benim buradan götürdün.
Evet.
Abi biz damızlığı veriyoruz buraya.
Evet abi.
Yaşar abim yavruyu alıyor zaten. Biz uğraşmıyoruz. Geliyoruz buradan yavruları götürüyoruz, uçuruyoruz. Biz niye uğraşacak ki?
Çok güzel abi.
Yaşar abim uğraşıyor.
Böyle böyle yerler olacak abi herkesin. İyi kuşçuların böyle yerleri olacak abi.
Abi tabii. Burada sıkıntı olmaz baba, hırsızlıymış şeymiş olmaz yani, burada çatmışına bakıyor kendi kendine.
Evet. Doğru.
Burada Çankaya'nın zirvesinde bir yer baksana.
Aynen.
Atakule'ye bak, gördün mü? Atakule'ye bak karşımızda hemen.
Atakule'ye bak.
Atakule'den at benim.
<laughs> Evet arkadaşlar bu kuşları aldık. Şurada konuşalım isterseniz. Işık şura abi.
Gel abi şunu tut.
Yani gördünüz abi. Aygün abi, Necati abi burada zaten. Yusuf Türk de burada zaten.
Biz aynı kuşları veriyoruz abi.
Arkadaşlar ben de buradayım. Şimdi bir temsilci olarak.
Siz de aynı kuşları veriyorsunuz.
Yani bizim kuşlarımız diyoruz
Hepimiz aynı kuşları.
Aynen öyle.
o yüzden.
Yani bu kuşları
Orijinalleri.
Tabii tabii.
abi sağda solda dere.
Bak hepsinin ayağında markalar var. Ana babayı biz gösteremiyoruz. Karanlık olduğu için geç geldik.
Evet.
Biraz sen işlerin vardı, geciktik. Yoksa gündüz olsa daha güzel e, şey olurdu.
Abi orada hepsinin ayağında.
Hepsinin ayağında markalar mevcut yani. Dur.
Bu kuşların işte son dönemdeki, son bir sene içerisindeki bütün yavruları bizde arkadaşlar şu andan itibaren.
Aynen öyle. Bir, bir senelik yatırım değil mi?
En son uçuma hazır altı tane.
Şimdi var ki bizim amacımız ne biliyor musun?
Evet.
Hani biz e, çok olmasın diye. Yani bize çok biraz e, ağır geliyor.
Doğru söylüyorsun.
Yaşar abime veriyoruz. Yaşar abi burada yavru alıyor. Biz götürüyoruz, uçuyoruz. Yaşar abi bizim için yavru almış oluyor.
Mantıklı abi. Arkadaşlar ben istedim, ben talep ettim bizim kuşlardan, araştırıyorum işte.
Normalde biz kendimiz satıyoruz. Yalana gerek yok abi.
Talep var kesinlikle.
Sana yakışır yani bu.
Talep olduğu için ben de bizim kuşların orijinalleri neredeyse işte çıkartıyorum bu gömülerden sizlere abi sunuyorum. Alanı iyi kuş alır diyerek veda ediyoruz.
Uçsunlar baba. Uçur,
Abi.
Her zaman olduğu gibi.
uçurucu, uçurucuya ver. Uçurucu alsın, uçurucu. Denesin.
Uçurucu alsın dememizin sebebi zaten malımızdan şikayetçi değiliz arkadaşlar.
He. Tabii tabii. Alıp damızlık yapmasınlar. Uçursunlar, görsünler.
Yani bir kişi uçurur, on kişi görür amacıyla zaten o lafı söylüyoruz. Malımıza güveniyoruz.
Aynen öyle.
Bu saatten sonra alan, besleyen bütün arkadaşlara da başarılar diliyoruz. Bizim kuşlarımızda uzaktan atımlı kuşlar çıkar.
Tabii.
Abi sistemli kuşlar abi.
He, sistemli, mesafeli kuşlar çıkar. Çalışkan kuş istiyorsanız çalışkanlar zaten bellidir.
Tabii ki, tabii ki.
kırk tane elli tane yapan kuşlar çıkar arkadaşlar. Bu tür kuşlar beslemek isteyen tüm abilerimizi, kardeşlerimizi şöyle kendimi de koyarak yayına davet ediyorum abi.
<laughs> Selam verelim.
He, aynen. Çünkü gençlerimiz hep işte sağda solda otogarda. Biz buradayız. Sağ olsun Yusuf abi çekimde yardımcı oldu abi.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.